Sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf Bilişim Teknolojileri dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki Drive linkinden ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, vakit kaybetmeden açık uçlu sorularımızdan oluşan yüz alacağımız yazılımıza birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda yanda bir resim verilmiş ve aşağıda karakterler var. Bir çizgi film karakteri, bir animasyon film karakterleri. İzlemeyen öğrenciler varsa da ters yüz bir ve ikide bu karakterleri görebilirsiniz. Birinci sorumuzda diyor ki, yanda verilen çizgi film karakterlerinin hangi hücreye denk geldiğini aşağıdaki kısımlara yazınız. Öncelikli olarak karakterlerin özelliklerini şöyle kısaca bahsedelim. Bu e, düşün duygumuz diyelim korku. Bu öfke duygumuz. Bu sevinç duygumuz. Bu ise arkadaşlar e, tiksinti. Tiksinti. Bu da üzüntü. Ben bunu çok seviyorum. Çok tatlı ya şunun tipe baktığında. <laughs> Şimdi bunları neden yazdım? Çünkü buradaki resimlerle eşleştirelim diye. Öncelikli olarak korku e, karakterimize baktığımızda hangi kısımda yer alıyor? Dikkat ettiğimizde şu kısımda. Peki bu görmüş olduğunuz bir veri işlem programıdır. Yani Excel programıdır. Excel programında satır ve sütunlardan oluşan bir yapı vardır. Yukarıda görmüş olduğunuz A, B, C, D diye giden sütunlar, şöyle kısa bir konu anlatımı yapayım. bir, iki, üç, dört diye giden de satırlar vardır. Satır ve sütunun kesiştiği şu boş kutulara hücre deriz arkadaşlar. Hücre deriz. Bu hücreleri isimlendirirken öncelikli olarak istediğimiz ya da seçtiğimiz hücrenin bulunduğu, bulunduğu, <laughs> bulunduğu diyemedik, bulunduğu sütun harfi, daha sonra satır numarasını alırız. Yani korkuya baktığımızda korkunun sütun harfi nedir? A'dır. Satır numarası nedir? dörttür. Yani buradaki hücremiz A dört hücresine denk gelecektir. Yan taraftaki öfkeye baktığımızda öfke çok kızgın, kafasından ateşler fışkırıyor. Bu ise burada bulunduğu için B sütununda ikinci satıra denk geldiği için burası B iki şeklinde yazabiliriz. Sevinç'e baktığımızda sevinç bu kısımda bulunuyor arkadaşlar. Yani D sütununda ve üç numarada bulunduğu için D üç yazabiliriz.
Tiksinti e, yine B sütununda bulunan B üçte bulunuyor. Son olarak da kurban olduğum şu ay ağzını burnunu büktüğümün üzüntüsü ise C birde bulunacaktır. Ayrıca arkadaşlar şunlardan da bahsedeyim. Buradaki boş hücrelerin de şöyle hemen isimlendirmesini yapayım. Burası A birde bulunduğu için A bir, burası A iki, burası A üç şeklinde, burası B bir, B iki, B üç, B dört şeklinde. İşte C iki, C üç ve C dört şeklinde, D bir, D iki, D dört şeklinde de arkadaşlar hücrelendirme yapabiliriz. Yani hücre isimlerini belirlerken bu şekilde yapıyoruz. Şunu diyebilirsiniz. Hocam ya biz bu hücreleri neden belirliyoruz? Çünkü dinamik bir veri analizi yapabilmeniz için arkadaşlar formüllerde kullanacağız ya. Excel'de formül başlangıcı neydi? Eşittirdi. Eşittir formül başlangıcıydı. Burada kullanabilmeniz için dinamik bir şekilde hücre isimleri önemlidir arkadaşlar. Excel'in ana temel noktası hücre isimleri olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda yukarıda verilen hak nedir, neden önemlidir? Açıklayınız. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, elim kanadı. Kağıda böyle e, şuraya kan bulaşmış. Hemen bir elimdeki bantı değiştirip geliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir kişi ya da kişilerin her türlü fikri emeği ile meydana getirdiği bilgi, düşünce, sanat eseri ve ürünlerin kullanılması ve kopyalanması ile ilgili hukuken sağlanan haklardır. Yukarıda verilen hak nedir? Arkadaşlar şimdi ben mesela bu videoyu ürettim. Tamam. Bu video içerisindeki işte bu soruları ürettim. Farklı sorular ürettim. Videonun seslendirmesi, videonun çekilmesi, bunların her biri benim emeğim ve benim hakkımdır. Ve bu hak başkası tarafından kullanılabilmesi yine bana aittir. Yani ben izin verdiğim takdirde bu videolar kullanılabilir. İşte bu hakkın adı telif hakkıdır. Telif hakkıdır. Yani yan tarafta da görmüş olduğunuz simge aslında copyright'tır. Copyright yani telif hakkının İngilizcesi demektir. Bu telif hakkı dediğimiz yaptığınız herhangi bir nesnenin ya da herhangi bir videonun ya da herhangi bir fikrin size hakkının ait olması anlamına gelmektedir. Neden önemlidir? Açıklayınız demiş. Şimdi telif hakkı diye bir hak ortada olmasaydı arkadaşlar herkes istediği bir fikri, istediği bir görseli, istediği bir e, düşünceyi çalabilirdi. Mesela şimdi şöyle düşünelim. Mercedes bir araba yapıyor. Araba içerisinde telif hakları var Mercedes'in. E bu olmasaydı mesela önüne gelen bu Mercedes'i üretebilirdi. Şunu diyebilirsiniz. Hocam mesela Çin'de Mercedes'e benzeyen çok araba üretiyorlar. Evet üretiyorlar. Çin'in biraz politikası farklı. Dünya politikasından farklı düşündüğü için o şekilde. Bundan dolayı telif hakkının e, önemli olması e, şundan bahsedebiliriz. E, haksızlıkların Haksızlıkların önüne geçilmesi, önüne geçilmesi mesi için önemlidir. Neden önemlidir dediğimiz kısmı tekrardan anlatıyoruz. Haksızlıkların önüne geçilmesi ve e, emek hırsızlığının emek hırsızlığının engellenmesi, yani fikir sahibine fikrini verilmesi gibi düşünebilirsiniz. Zararlı yazılımlar nelerdir? İki örnek vererek açıklayınız. Görselde gördüğünüz gibi zararlı, böyle Domestos'un canavarları gibi ortada gezen bilgisayardaki bilişim teknolojilerindeki zararlı yazılımlar vardır. Bu yazılımlar arkadaşlar bilgisayarımıza zarar verir. Farklı türleri vardır. Bunlardan birinci olarak virüsler vardır. Yazabilirsek bir virüsler vardır. Böyle koronavirüs gibi farklı bir yapıya sahiptir. Bunlar dosyaları siler ve bilgisayarı yavaşlatır. Dosyaları siler ve P C'yi yani bilgisayarı yavaşlatır. Yavaşlatır. Doğru yazdık, tamam. İkinci olarak arkadaşlar yine zararlı yazılımlar içerisinden Truva atı vardır. Bunu duymuş musunuzdur önceki zamanlarda? Evet, bir yerden duymuşsunuzdur. Hocam ben Truva atını tarihte duydum. Tarih dersinde. Evet, duyabilirsin arkadaşlar. Tarih dersinden de örnek alınan bir attır. Hatta ülkemizde bulunan bir at. Amacı şudur. Truva atı mesela o zaman tarihsel zamanlarda arkadaşlar bir kaleye giriş sağlanamadığında o kaleye hediye olarak gönderilmiş bir attır ve içerisinden askerler çıkar. Bunun üzerine e, oradaki kalenin alınması sağlanır. Tamam mı? Bilgisayarda ise bu farklı bir yapıya sahiptir. Bilgisayarda da der ki aşağı yukarı aynıdır ama ben faydalı bir programım. Yani faydalı gibi görünür gibi görünür ama zararlıdır. Bilgisayarınıza çokça zarar verir. Sisteme sızar. Üçüncü olarak solucan. Evet, yanlış duymadınız. Böyle kıvrık kıvrık giden solucanlar gibi. Diğer bir adı da worm olarak ifade edilir. Bunun ise zararı şudur. Kendini sürekli kopyalar. Kendini sürekli kopyalar. Solucanların da özellikleri bu şekildedir. E, reklam yazılımları vardır. Dört olarak reklam yazılımları. Bunlar da zararlı yazılımlar içerisindedir arkadaşlar. İngilizce olarak da adware zaten reklam demek anlamına gelir arkadaşlar. Bunların da amacı kendiliğinden reklam sayfası açar. Böyle bir şeye tıkladığında sürekli karşına reklam gelir.
Kendiliğinden reklam sayfası sayfası açar. Bunların da görevi budur. E, casus yazılım ve fidye yazılım var arkadaşlar. Bunları da şöyle isim olarak yazayım. Casus yazılım ve alt olarak da fidye yazılım vardır. Bunları da şöyle kısaca hemen bahsedeyim arkadaşlar. Casus yazılım dediğimiz bilgisayarımızdan bilgi toplar. Bilgi toplar. Fidye yazılım ise şudur. Bilgisayardaki bütün dosyaları şifreler ve senden belli bir para vermen karşılığında bu dosyaları açmayı talep edebilir. Yani bana bin dolar gönder, işte yüz dolar gönder, dosyalarına ulaşım sağla diyebilir arkadaşlar. İsterseniz buradaki zararlı yazılım türlerinin de ekran resmini almayı unutmayın. Eğer aldıysanız arkadaşlar dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza baktığımızda yine konumuz içerisinde bulunan siber zorbalık kavramını açıklayarak siber zorbalıktan nasıl korunabiliriz yazınız demiş. Bildiğiniz üzere bilişim suçları ve siber zorbalık bu ünitenizin konuları içerisinde bulunmaktadır. Siber zorbalık dediğimiz şudur. Zorbalık nedir arkadaşlar? Zorbalık. Yani bir ortamda, bir okulda ya da herhangi bir yerde size böyle e, nasıl diyeyim, bir kuvvet uygulanıyorsa, yapmak istemediğiniz bir durum yapılıyorsa, size zoraki bir şeyler yaptırılıyorsa bunlar zorbalıktır. Siber zorbalık ise şudur. Dijital teknolojik aletler kullanılarak, dijital teknolojik aletler kullanılarak yapılan zorbalıktır. Yapılan zorbalıktır. Yani mesela diyelim ki hakaret bir zorbalık içerisinde midir? Evet. Ama bunu bilgisayar ortamında ve sosyal medyada hakaret ediyorsa arkadaşlar bu işte siber zorbalık kavramına girmektedir. Siber zorbalıktan korunma yollarımızı yazmamızı istemiş. Öncelikli olarak bunlardan birincisi tuzaklara düşmeyin. Tuzaklara düşmeyin. Hocam nasıl düşmeyelim? Tuzak nedir derseniz mesela der ki ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Mesela çokça görmüşsünüzdür. Çaycı Hüseyin öldü. Çaycı Hüseyin hayatını kaybetti filan diye. Adam en son video çekti. Dedi ki ben ölmedim hayattayım filan diye. Yani bu tarz haberler görüp milletin duygularını e, suistimal ederek senin o sayfaya girmeni sağlıyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu bir tuzaktır. Tanımadığın kişilerle iletişim kurma. Tanımadığın kişilerle iletişim kurma. Bu da senin zorbalıktan korunmanı sağlayacaktır. Hiçbir şekilde kişisel verilerini, verilerini paylaşma. Bu da arkadaşlar kişisel verilerini paylaştığın zaman otomatikman zorbalık ortaya çıkıyor. Ve resmi kaynaklardan, ailenden, aile ve resmi kurumlardan, resmi kurumlardan, Yardım iste. Kendi başınıza bir şeyleri saklamaya çalışmayın arkadaşlar. Eğer ortada hoş olmayan bir durum varsa, okulda bir zorbalık görüyorsanız ya da sosyal ortamda zorbalık görüyorsanız ailenize ve resmi kurumlara, öğretmenleriniz de bunlardan biridir. Bunlara bu olayları anlatabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Beşinci sorumuza bakalım. Dijital oyunların zararlarına örnek veriniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dijital oyunların çok fazla zararları var. Bunlardan bazıları fiziki zararlar iken bazıları da ruhsal zararlardır. Ha şunu diyebilirsin. Hocam sen hiç oyun oynamadın mı? Oynadım. Çaktırma, oraya karıştırma. <laughs> Ben de çok oyun oynadım. Yani mesela araba yarışı falan, ben araba sürmeyi araba yarışıyla öğrendim arkadaşlar. Yani bindiğimde ben arabayı zaten sürebiliyordum. Ha, dijital oyunların yararları da vardır ama zararlar şöyledir. Dengeyi koruyamazsan dijital oyunlarda zararlar ortaya çıkacaktır. Bunlardan mesela fiziksel olarak obezite. Obezite ortaya çıkacaktır. Yani dombuş dombuş göbeğine böyle, bak benim göbeğime vurduğum gibi göbeğine vurursun. Uyku problemi. Uyku problemi ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Artık e, daha az uyuduğunu fark edeceksin. Artık uykunda e, farklı rüyalar gördüğünü fark edeceksin. Baş ağrısı, ışıktan dolayı baş ağrısı. Çünkü sürekli mesela bir P U B G ya da bir savaş oyunu oynadığınızda Valorant falan var ya arkadaşlar. Onlar da sürekli böyle hemen tetikte haldesin. Bundan dolayı baş ağrısı olacaktır. Ve el ve bilek rahatsızlığı. El ve bilek rahatsızlığı. Yıllardır bilgisayar kullanıyorum ve hani diyorsunuz ya hocam yazınız çirkin, yazınız çirkin. İşte bu yazımız böyle havadan çirkin olmadı arkadaşlar. Bu tarz işte sürekli oyun oynadığımızdan ve bilgisayar kullandığımızdan dolayı karpal tünel dediğimiz bu kısımdaki daralmadan dolayı el ve bileklerimizde titreme ve rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Ruhsal olarak baktığımızda ise arkadaşlar bağımlılık, sürekli oyun açmam lazım, oyun açmam lazım dediğimiz bağımlılık ortaya çıkıyor. Düşük yaşam doyumu, düşük yaşam doyumu. Yani bu da şunu gibi düşünebilirsiniz. Hocam bu ne dersiniz? İşte adam mesela oyuna giriyor, Ferrari görüyor, Mercedes görüyor, bir sürü araba çeşidi görüyor. Ama kendi evindeki araba mesela Şahin. O zaman diyor ki ben diyor niye o arabalara sahip değilim gibi böyle doyumsuzluk ortaya çıkıyor. Düşmanca duygular, düşmanca duygular savaş oyunlarında olduğu gibi dikkat sorunu, dikkat sorunu ortaya çıkıyor. Depresyon, Dikkat ettiyseniz hep D ile başlıyorum. <laughs> Neden ona ben de fark etmedim. Ve saldırganlık bu tarz oyunlarda görebileceğimiz durumlardır. Altıncı sorumuza bakalım. Evimize gelen internet bağlantısı için kullanılan araçlar nelerdir? Görevlerinizi yazınız demiş. Arkadaşlar bildiğiniz üzere sağlayıcı olarak P T T yazacağım. Eski sistem P T T'dir. P T T'den evimize gelen bir D S L hattı vardır. Tamam mı? D S L hattı vardır. Bu D S L hattı internet hattıdır. P T T'den evimize D S L hattı gelir. D S L hattının arada şöyle bir cihaz vardır. Adı Splitter'dır. Splitter. Görevi ise bizim telefon ve modem olmak üzere iki kısma, e, hattı bölmektir. Yani hattı bölen bir, e, cihaz olarak ifade edebiliriz. Şöyle telefona bir hattı böler ve burada da arkadaşlar modeme hattı bölecektir. Modeme gelen hat kablosuz bir şekilde bağlantı sağlayabilir ya da R J kırk beş kablosu dediğimiz yani LAN kablosuyla birlikte P C'nize bağlantı sağlayacaktır. Yani eve gelen internet hattınız aşağı yukarı bu şekildedir. Şunu diyebilirsiniz. Hocam bizim evde mesela telefon yok. Olmayabilir arkadaşlar. O zaman D S L direkt modeme bağlanır. Yani şu kısmı görmeyebilirsiniz ama bu cihazların yaptığı görevleri bilmeniz lazım. Buradaki modemin görevi şudur. İnternet yani P T T'den gelen internet hattının bilgisayarın anlayabileceği şekilde çevirmesini sağlayan cihazdır. Yedinci sorumuza bakalım. Bilgisayar ağları türlerini yazınız ve açıklayınız demiş. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bilgisayar ağlarımızdan bizim LAN, bak hakaret değil bu LAN, M A N ve W A N olmak üzere üç tür ağımız vardır. Hocam LAN nedir, M A N nedir, W A N nedir? LAN dediğimiz şudur. Bak LAN demiyorum ha, LAN bu <laughs> yani. Lokal ağ dediğimiz yerel ağdır arkadaşlar. Yerel ağ. M A N dediğimiz metropolik ağdır. Metropolik ağdır. W A N dediğimiz ise geniş ağdır. Geniş ağdır. Peki hocam bunları görsellerle bize çizer misiniz? Çizerim tabii, kurban olduğum. Yerel ağ dediğim senin okulunda, bak okulunda ya da senin binanda olan bilgisayarların yani P C'lerin birbirlerine bağlandığı ağdır. Sizin okuldaki bulunan ağ mesela yerel ağ olan LAN ağıdır. M A N ağı da şudur. Okullar ve binaların içerisindeki bulunan LAN ağları var ya, birden fazlaki LAN ağlarının birleşmesiyle oluşan ağ ise M A N ağıdır. W A N ağı da şudur. M A N'ların birleşmesiyle yani M A N ağlarının birleşmesiyle oluşan ağ türü de W A N ağıdır.
Yani olayın aslı şudur. Bilgisayarlar birleşerek LAN ağını, yerel ağı oluşturur. Okul, bina gibi. Yerel ağlar birleşerek M A N ağını, şehir ağlarını oluşturur. Şehir ağları birleşerek de W A N yani genel ağ yani interneti oluşturan kısımdır arkadaşlar. Genel ağ zaten internet olarak ifade edilir. sekizinci sorumuza bakalım. Devlet işlerini günümüz teknolojisinin yardımıyla online ortamlarda yapmamızı sağlayan platform E-Devlet platformu olacaktır. Bütün online işlemleri arkadaşlar buradan yapabilirsiniz. Peki E-Devlet sitesinin uzantısı nedir? Arkadaşlar E-Devlet sitesinin uzantısı şöyle değil. e devlet nokta gov nokta tr ya da com nokta tr değil. Bunun site uzantısı arkadaşlar turkiye nokta gov nokta tr şeklindedir. Buradaki gov resmi site olduğunu zaten gösterir. T R ise Türkiye'ye ait bir site olduğunu gösterir. Güçlü bir şifre oluşturmak isteyen biri nelere dikkat etmelidir? Şimdi diyelim ki arkadaşlar siz Facebook'a ya da bir yere giriş yapmak istiyorsunuz. Giriş yaparken sana diyor ki şifreni değiştir. Şifremi unuttum. Tamam. Hadi diyorsun ya ben bir şifremi değiştireyim. Şifremi unuttum diyeyim. Orada sana diyor ki küçük harf yaz. Ya arkadaş ben büyük yazacağım. Büyük harf de yaz. E sayı yazacağım. Sayı da yaz. Sembol de yaz. Onu da yaz. Bunu da yaz diyerek sana deli gibi şifre sunmakta. Tamam mı? Güçlü bir şifre oluşturmanın yöntemleri neler? Öncelikli olarak sekiz karakterden karakterden fazla olmalıdır. Hocam karakter dediğimiz nedir? Klavyeyi biliyorsunuz. Evet. Klavye üstünde görmüş olduğunuz her bir sayı, harf ya da rakam bir karakter olarak ifade edilir. Benim ismimden bahsedeyim. Mesela Kaan ismimde burada görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört tane karakter vardır. Mesela Kaan beş yazsaydım beş tane karakter olacaktı. beşinci karakterimiz de beş sayımız olacaktı. sekiz karakterden fazla olacak. İçerisinde büyük ve küçük harf, küçük harf, sayı ve sembol bulunacak. Büyük küçük harfi zaten biliyorsunuz. Olacak diye de şöyle yazayım arkadaşlar. Sayı zaten bir, iki, üç, dört, sıfır gibi. Sembol dediklerimiz de şudur. Mesela taksim işareti, yıldız işareti, işte noktalı virgül gibi ifadelerdir. Bunlar da sembollerdir. İçerisinde büyük küçük harf, sayı, sembol olacak arkadaşlar. Ardışık, ardışık, sayı ve sembol, sembol olmayacak. Sembol demeyelim de harf diyelim arkadaşlar. Harf olmayacak. Sembol de olmayacak ama sembol şimdi siz e, nasıl anlatayım onu bilemedim. Yani birden başlayarak shift'le birlikte bastığınızda çıkan semboller olmayacak ama sayı ve harf diyelim. Sayılar zaten bir, iki, üç, dört. Harfler ise A, B, C, D gibi. Örnek bir şifre yazalım mı sizle birlikte? Hadi. Mesela diyelim ki K harfini koydum. Nokta koydum. Dedim ki akademi dedim. Akademi dedim.
otuz sekiz dedim. İşte noktalı virgül koydum. kırk dört dedim. Tamam. Ne oldu burada? Baktığınızda kaç karakter var? K bir nokta iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane karakter var. on dört karakter sekiz karakterden fazla mı? Fazla. İçerisinde büyük harf var, küçük harf var, sayı var, sembol var. Tamam. Ardışık sayı ya da harf var mı? Yok. E, o zaman sıkıntı yoktur. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bilgi olarak söyleyeyim, yerim kalmadı, yazamıyorum. Kişisel verilere, e, konuşabilirsem tabii ki de. Kişisel verileri şifrelerinizde kullanmayın. Buna da dikkat edin. Evet, geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuza baktığımızda internete girmek ve gezinti yapmak için kullanılan programa ne denir? Şu anda mesela internete girmeniz ya da internette bir şey arayabilmeniz için girdiğiniz programın adı nedir arkadaşlar? Genelde hepimiz aynısını kullanıyoruz. Google Chrome, yani Chrome dediğimiz Chrome miydi? Chrome, Rome, ha, Rome şeklinde olacak. Google Chrome'dur arkadaşlar. Google Chrome bir internet tarayıcıdır. Siz de internete girip gezinti yapmak için kullanacağınız program internet tarayıcı programıdır. Peki şundan bahsedeyim. İnternet tarayıcıya girdin. Bir şeyler arayabildiğin kısım ise nedir arkadaşlar? Mesela yazıyorsun böyle, şöyle burada bir mercek koymuşlar, çok önemli gibi. Yukarısında Google yazmış. Burada arama yaptığımız kısım ise arama motorudur. Unutmayın, yaptığımız programın adı internet tarayıcı. Programın içerisinde arama yaptığımız kısım ise internette bulunan o aramayı yaptığımız kısım arama motoru olacaktır. Şimdi geldik bonus sorularımıza arkadaşlar. Artık yazılımımızla ilgili sorularımız bitti ama şöyle bir konu anlatımı ile ilgili bazı bilgiler aklınızda bulunsun. Kısa yol tuşları ve dosya uzantıları hakkında şöyle bonus sorular koydum ve arka tarafında da yine Excel ve Excel formüllerle ilgili bir küçük konu anlatımı yapacağım. Öncelikli olarak kısa yol tuşlarımıza baktığımızda C T R L X tuşumuz. X tuşuna bastığın, baktığında ne görüyorsun? Karşına kesinlikle soru gelecektir. Şöyle bir şey yaptığımda ne gördün? Makas gördün değil mi? Böyle kesme işlemi yaptığım. Bak şu yanımda mesela bir tane makas var mı? Hemen göstereyim. Neye benziyor şöyle koyduğumda? X'e benziyor. O zaman X'in makasla sen ne yaparsın? Kesme işlemi yaparsın. O zaman X'in görevi nedir? Kes kısa yoludur. C T R L ile birlikte C tuşuna bastığında İngilizce copy'den gelir. Copy, photocopy yani kopyala görevi yapacaktır. C T R L F find'dan gelir. Ara bul seçeneğidir. C T R L V elin şu kısmından aklınızda bulunsun, bak şöyle şak diye tokat vurur gibi yapıştır.
Kısa yoludur. C T R L Z, Z'ye tak yani geri aldır. C T R L Y ise ileri al görevini görür. Alt tab tuşu açık sayfalar arasındaki geçiş yapmamızı yap sağlar. Yani sayfalar arası geçiş. Arası geçiş. Şu anda videomu mesela bilgisayardan izleyen öğrencilerim varsa altta bastıktan sonra tapa basarsa açık sayfaları karşında görebilir ve hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsin. C T R L S İngilizce save'den gelir, kaydet görevi görür. Shift Delete kalıcı sil. Kalıcı sil. Yani artık o dosyayı program yardımı olmadan bulamazsınız. Geri dönüşüm kutusuna gitmez. C T R L P projeksiyon ayarı olarak da ifade ettiğimiz ekran bağlantısı. Bağlantısı. Bunda dört tane seçenek vardır. İşte projeksiyon açıkken ekranı kapat, ekran kapalıyken projeksiyonu kapat gibi seçenekler vardır. C T R L O İngilizce Open'dan gelir, aç görevi vardır. C T R L N İngilizce New'den gelir, yeni dosya açmanızı sağlar. Peki geldik dosya uzantılarımıza. Ee, bununla ilgili şöyle bahsedeyim. Bilgisayarın işte Windows işletim sistemi farklı bir yapıda çalışır arkadaşlar. Mesela diyelim ki kaan nokta J P G diyorsa buradaki Kaan dosyanın ismidir. Dosya ismidir. Buradaki J P G uzantısı ise türünü belli eder. Yani bunun bir Kaan ismindeki resim dosyası olduğunu gösterir. Onun için dosya uzantıları arama yapmanızda ya da bilgisayarı kullanmanızda çokça fayda sağlayacak bir kısımdır. Burada şöyle bir baktığımızda eşleştirme yapalım demiş. M P dört uzantısı bir video uzantısıdır arkadaşlar. JPEG bir resim uzantısı olacaktır. M P üç ise M P üç çalardan aklınızda bulunsun. Bir ses dosyasıdır. Nerede ses? Ses şuradaymış. Özür diliyorum. Yanlarına yazayım mı ya? Daha iyi olur. J P G resimdir. Video M P dört. Ses ise M P üç. Bak dikkat edersen M P üç ses, M P dört ise videodur. Bunu unutma. W A V yine bir ses uzantısıdır arkadaşlar. W A V kaliteli bir ses uzantısı. Doc Word uzantısıdır. P P T PowerPoint uzantısıdır. P N G yine bir resim uzantısı olacaktır. P D F e-kitap ve sıkıştırılmış metin uzantısıdır. A V I video uzantısı olacak. X L S ise Excel programının uzantısı. Bak Excel yazdım. X L S yazacağım ama. X L S ise arkadaşlar Excel programının uzantısı olacaktır. İsterseniz buranın da bir ekran resmini alın ve arka taraftaki şu kısımdan da şöyle hızlıca bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bir Excel programının ana şemasıdır. Burada zaten şu kısımları biliyorsunuz. Bura Word ve PowerPoint Excel'de ortak kısım. Hızlıca bahsedeyim. Kes, kopyala, yapıştır dediğimiz arka tarafta kısa yolları buradan da yapabilirsiniz. Kesin kısa yolu C T R L X, kopyalanın C T R L C, yapıştırın C T R L V idi. Biçim boyası da herhangi bir renk ya da biçimde yapmış olduğunuz yazının biçimini kopyalayabilmek için kullandığımız bir yapıdır.
Calibri yazı tipinin bulunduğu kısımdır. on bir yazan kısım büyüklüğüdür. Burası yazıyı hızlı bir şekilde büyütür. Burası hızlı bir şekilde küçültür. Kalın yazmanızı sağlar, italik yazmanızı sağlar, altı çizili yazmanızı sağlar, kenarlık eklemenizi sağlar. Hücreyi boyamak için kullanılır burada. Yani herhangi bir hücreyi boyamak için buna basarsınız. Burada da hücre içerisindeki yazan yazının rengini belirlersiniz. Hücrenin yukarısında, ortasında, aşağısında, hücrenin solunda, ortasında, sağında yazmamızı sağlayan kısımdır. Buradan da açıyı belirleyebilirsiniz A B kısmından. Ona göre dik ya da yatık bir şekilde açılı yazabilirsiniz. Paragraf girintisi ve çıkıntısı. E, metni kaydırabilirsiniz bir alt tarafa doğru ya da sağ tarafa doğru. Birleştir ve ortala iki hücreyi birleştirmeniz için kullanılır. Burada arkadaşlar söylemiştim ilk soruda A, B, C, D diye giden sütunlar vardır. bir, iki, üç, dört diye giden de satırlar vardır. Sütun ve satırların kesiştiği noktalara hücre deriz. Hücre isimlerini verirken mesela şurada görebilirsiniz A bir seçili, burada zaten yazar. Önce sütun harfi sonra satır, e, sayısı söylenilir. F X dediğimiz kısım burası formül çubuğudur. Formül çubuğudur. Formül çubuğu. Burada formüllerin başlangıcı için öncelikli olarak eşittir kullanırız. Ve daha sonra bizim formüllerimiz şu şekilde formüllerimiz vardır. Mantıksal, matematiksel formüller. Diyelim ki, e, burada iki ifadeyi toplayabileceğiniz ya da iki ifadeye mantıksal işlem yapabileceğiniz formüller yazabilirsiniz. Kısaca şöyle bir formülden bahsedeyim. Mesela eşittir A bir artı B bir dediğimiz takdirde A bir ile B birin toplamasını gerçekleştirebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar bazı matematiksel işlemler vardır. Artı toplam için kullanılır formüllerde şurada görmüş olduğunuz gibi. Tire işareti çıkarmadır. Çıkarma bilgisayardaki bulunan. Yıldız işareti çarpmadır. Çarpma. Taksim işareti ise formüllerde bölme işlemi gerçekleştirir. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Yine aklınıza takılan bir şey olursa Instagram'dan ya da herhangi bir videonun altındaki yorum yazabileceğiniz bir kısımdan ulaşabilirsiniz. Çünkü, e, YouTube çocuklara özel video yaptığı için bu videoya yorum yazamıyorsunuz. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.